Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım. Viyana kuşatması sırasında Yeniçerilerin 500 çuval kahveyi Viyana'da bırakıp dönmesiyle Viyana kahveyle tanışıyor.
Sonra elmalar.
Siz eşinize yardım ediyor musunuz mutfakta?
Seyrediyorum.
Seyrediyorsunuz.
Eşim bunu daha iyi beceriyor galiba. <laughs>
Ben bir tane elma çalayım mı?
Hayır. <laughs>
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi yiyoruz.
Yiyoruz, bitti.
<laughs> Evet, bitti.
Bugünkü konuğum Avusturya Başkonsolosluğu Ticaret Müsteşarı Sayın Georg Karabazzek ve eşi Suzanne Karabazzek. Bugünkü yolculuğum sanatın kalesi olan Avusturya'ya. Orta Avrupa ülkelerinden biri olan Avusturya'nın benim için önemli bir yeri var. Avusturya, köklü tarihiyle, kültürel ve sanatsal zenginlikleriyle ve özgün mimari dokusuyla Avrupa'nın en güzel kentlerinden biri. Avusturya'nın başkenti Viyana, yüzyıllar boyunca Habsburg Hanedanı'nın yerleşim yeri olmuştur. Geçmişte Osmanlı kuşatmalarına ve çeşitli savaşlara sahne olan kent, buna rağmen mimari dokusunu korumuştur. Bugünkü konuğum Avusturya Başkonsolosluğu Ticaret Müsteşarı Sayın Georg Karabazzek ve eşi Suzanne Karabazzek.
Öncelikle bizi evinizde ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Ve çok özenli bir sofra hazırlamışsınız. Biraz sonra tadacağız ama pek de bozmak istemiyorum aslında. O kadar şık hazırladınız ki teşekkür ederim. Size birkaç soru sormak istiyorum Avusturya ile ilgili. Evet, İstanbul'dayız. İstanbul'daki evinizdesiniz ve Avusturya'yı tanıtmak üzere birçok çalışmalar yapıyorsunuz. Biraz bahsetmek ister misiniz? Türkiye'de neler yapıyorsunuz? Avusturya'yı, Avusturya'nın turizmini tanıtmak için neler yapıyorsunuz? Nasıl faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Biraz sizden dinlemek isterim.
Tabii, memnuniyetle. Her şeyden önce hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok sevindik.
Hoş bulduk.
Burada Türkiye'de Avusturya sofrası kurmaya çalıştık. Çünkü bizim işimiz biraz Türkiye'de Avusturya'yı tanıtmak ve Avusturya'da Türkiye'yi tanıtmak. İşimiz aslında buradaki ticari ilişkileri geliştirmek. Bu ne demek? Çoğu zaman makine satılır, otomotiv, ondan sonra tekstil, meyve, sebze. Fakat en güzel taraf tabii turizm, değil mi? İnsanlar bir ülkeye gidip oraya tanıyor, birbirleri konuşuyor. Onun için o turizm sektöründe çok tanıtım, çok etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Biraz da burada İstanbul'da.
Çünkü turizm aslında bir ülkenin vitrini.
Öyledir, evet.
Dolayısıyla turizmle ilgili yaptığınız her şey bir ülkenin tamamı için çok gerekli, çok güzel işler. Aslında Avusturya için konuşacak çok şey var. Operası, sanatı, Avrupa'nın göbeğinde aslında sanatın ve müziğin de başkenti, dünyanın sanat ve müzik başkentidir. Bu kez de Jörg Karabazek'ten Avusturya'nın en çok sevilen tatlılarından biri olan, uğruna onlarca davanın açıldığı Sachertorte'nin hikayesini dinleme zamanı. Avusturya'nın gastronomisini biraz konuşmak istiyoruz. Her ülkenin farklı farklı tatlı kültürleri var. Biraz Avusturya'nın tatlı kültüründen bahsetmek istiyoruz. Suzanne bize şahane bir apple strudel ve Sachertorte hazırladı. Biraz sonra tadacağım ve çok da mutluyum. Her ikisini de çok severim. Belki Suzanne bize ikram etmek ister ama sizden biraz Sachertorte'nin hikayesini dinlemek istiyorum tadına bakarken.
Evet, Sacher Torte belki Avusturya'nın en tanınmış pastasıdır.
Evet.
Ve aslında Sacher Oteli diye bir yer var Viyana'da.
Evet.
Orada o zamanın imparatorluk zamanında şansölyesi Metternich onun misafirlerini ağırlamak için çok özel bir pasta istemiş.
Evet.
Ve Sacher'e gitmiş. Fakat o akşam şef hastalanmış. Onun için 16 yaşındaki çırağı Herr Franz Sacher orada pastayı hazırlamış.
Esas pastayı hazırlayacak olan şefin çırağı, şef hastalandığı için mutfağa giriyor ve bu pastayı yapıyor.
Evet, ve bu pastayı yapmış.
Yanılmıyorsam Viyana Kongresi'nde oluyor bu.
Doğru. Enteresan tarafı ondan sonra kendisi, biraz Franz Sacher'in oğlu Eduard Sacher, başka bir pastanede çalışmış. Demel'de çalışmış.
Franz Sacher'in oğlu Demel rakip pastanede çağırmış.
Evet. Demel'e, rakip pastanede çalışmış ve orada pastayı geliştirmiş. Yani bugünkü haline gelmiş.
Bu aslında tarihin en tatlı pasta savaşı.
Diyebilirsiniz.
Birkaç sene boyunca bunun mahkemeleri sürmüş.
Evet.
Sacher benimdir.
Mahkemesi olmuş.
Sacher kimin şimdi?
Şimdi Sacher ikisinde. Sonunda Avusturya'ya hep böyle bir sonuca varılıyor.
Mesela burada orijinal yazıyor.
Sadece iki tarafı. Burada doğru Sacher Oteli ve Sacher orijinal pasta Sacher'in, fakat Demel'de aynı zamanda Eduard Demel diye Sacher pastası yapıyor.
Evet. Suzanne harika oldu.
<laughs> Teşekkürler.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi yiyoruz.
Yiyoruz.
<laughs> Evet, bitti.
Bitti.
<laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? Yiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Rica ederim.
Sıcak ama henüz.
Evet, şimdi sıcak. Biraz.
Üstüne krema koyuyor musun? Sonra beyaz krema, krem şanti.
Evet, olur.
Bazen.
Evet, bazen krema veya dondurma.
Zevke göre. Dondurma çok yakışır, evet.
Evet, evet, evet.
Dondurma deyince heyecanlandım. <laughs> Çok severim çünkü. Çok teşekkür ediyoruz. Evine ağırladın. Mutfağına kadar geldik. Şimdi Sacher Torte'yi yemek için sabırsızlanıyoruz.
Tamam.
Hadi gidelim.
Sacher zaten çikolatalı kek diyeceksiniz ama bir özelliği var.
Çikolatalı kek.
İşte özelliği içinde muhakkak kayısı reçeli olacak.
Evet. Ha, kayısı.
Üstüne konur ve onun üstüne tabii o çikolatayı gördük. Onu kuvertürü yapmak biraz zor
Kuvertür olarak.
Önünde ve içinde, değil mi?
ve çok önemli. Hı hı.
Oo.
Şimdi bu krem şantiyle de yiyebilirsiniz ama krem şantiyesiz de yeniyor. Yani onun olması şart değil.
Çok güzel, çok başarılı. Eline sağlık.
Teşekkürler.
Orijinal Sacher. Suzanne Sacher.
Tamam.
<laughs>
Doğru.
<laughs> Doğru. Evet.
Fakat bir şeyi de unutmamak lazım. Biliyorsunuz bir de Mozart'ın tatlısı var Avusturya'da. Herkes onu duymuş olabilir. Mozart Kugel diye. Çok güzel tatlı vardır.
Bunun içinde marzipan var galiba, değil mi?
Onu da tavsiye edebilirim. Doğru, doğru. Çikolata ve marzipan var. Ve kahveyle beraber de çok iyi gider.
Ben hepsini Kahvenin en iyi arkadaşı.
Yani benim.
Ben çok da severim.
Değil mi?
Şu an çok mutluyum.
O da var.
Bir Avusturya sofrasındayım.
Oh, teşekkürler.
Fakat gördüğünüz gibi biz tatlılarımıza çok düşkünüz Avusturya'da, evet.
Evet. Şimdi sevgili Suzanne'den haftada 2 kez mutlaka yaptığı Apple Strudel'in tarifini alma zamanı.
Şimdi Apfelstrudel yapıyoruz.
Apple Strudel yapıyoruz.
Apfelstrudel.
Evet.
Ve Avusturya'da biz kendim hamur kendim yapıyoruz.
Hamuru kendiniz açıyorsunuz. Evet.
Evet. Ama burada Türkiye'de aslında
Yufka.
yufkadan yapabilirsiniz.
Evet. Nasıl yapıyorsun?
Şimdi biraz biraz kesiyorum. Çok büyük. O zaman biraz kesiyorum.
Evet.
Burada.
Suzanne, bir yılda kaç tane Apple Strudel yapıyorsun?
Oh, çok.
Çok.
Evet.
Her hafta bir tane yapar mısın?
İki tane.
2.
Evet, belki.
Georg mu yiyor?
<laughs> Hayır, ben. <laughs> Sonra elmalar ve şimdi tereyağı lazım.
Haydi koyalım.
<laughs>
Ben bir tane elma çalayım mı?
Hayır. <laughs> Her yere biraz tereyağı lazım. Fırına koyuyoruz.
Kaç derece?
200 derece ve 40 dakika.
200 derece, 40 dakika.
Evet.
200 derece, 40 dakika Apple Strudel hazırlanıyor. Avusturya Macaristan İmparatoru Franz Joseph demiş ki, Apple Strudel'siz geçen bir gün yıldızsız gökyüzüne benzer. Bizim bugünümüze bir yıldız kattığınız için çok teşekkür ediyorum. Anlatmak ister misiniz Suzanne? Hazırladın bize, çok teşekkür ederim.
Rivayete göre zaten bu Apfelstrudel'ın hamuru Türkiye'den gelmiş.
Baklava hamuru.
Doğru. Bağlarımız, bağlantılarımız çok çok kuvvetli.
Evet.
Yani Avusturya ve Osmanlı İmparatorluğu'ydu o zaman. Oradan gelmiş. Ondan sonra en eski reçete 1695 senesinden yani hala duruyormuş Viyana'da okuyabilirsiniz. İçinde işte o zaman kuru üzüm yoktu.
Avusturya Halk Kütüphanesi'nde buna dair bir kayıt olduğunu okudum.
Reçete duruyor. Evet, doğru.
Evet.
Yani bayağı eski. Ve dediğim gibi yani kuru üzüm yoktu o zaman orijinal reçete. Fakat İmparator, yine ondan bahsedeceğim. O çok sevdiği için artık herkes kuru üzüm de koyuyor ve tadını tabii güzelleştiriyor.
İmparatorun Avusturya gastronomisine katkısı çok büyük.
Evet, evet.
Değil mi?
Tabii dediğim gibi o zamanlar herkes yemeğine daha düşkün olmaya başlamış.
Belki bize bunu siz ikram etmek istersiniz.
Memnuniyetle, ben eşim kadar güzel kesemesem bile deneyeceğim.
Suzanne, izin verir misin? <laughs> Siz eşinize yardım ediyor musunuz mutfakta?
Seyrediyorum.
Seyrediyorsunuz.
Eşim bunu daha iyi beceriyor galiba. <laughs>
Tarih boyunca Avrupa'nın kültürel etkinliklerine ev sahipliği yapan Viyana, bugün de sarayları, opera binaları ve müzeleri ile dünya sahnesinde öne çıkar. Viyana hem merkezi konumu hem de sakinlerinin müziğe bestelediği tutku nedeniyle klasik müziğin başkenti olmuştur. Schubert, Mozart, Beethoven gibi klasik müziğin dehalarının yolları Viyana'dan mutlaka geçmiştir. Sohbet bitsin istemedim. Eminim Avusturya üzerine saatlerce konuşabiliriz. Anlatacak onca şey var ama zamanınız çok değerli. Bizi evinizde ağırladınız. Bu en kıymetlisiydi bizim için. Küçük bir Avusturya seyahati yaptık sayenizde. İnşallah en kısa sürede ilk uçakla pandemi biter bitmez Avusturya'ya gitmek istiyorum. Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Avusturya'ya bekleriz. Hep beraber gideriz.
Sağ olun. Sevgili York'la 300 yıllık Avusturya kahvesini tatmak ve Avusturya'nın kahveyle tanışmasının hikayesini konuşmak için Karaköy'deki şık bir kafeye gidiyoruz.
Viyana kuşatması sırasında Yeniçerilerin 500 çuval kahveyi Viyana'da bırakıp dönmesiyle Viyana kahveyle tanışıyor. 1683 ve yaklaşık 340 yıldır Viyana kahveyle anılıyor. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ne kadar güzel bir şey değil mi? O kuşatmadan hiç olmazsa bize güzel bir miras kalmış.
Evet.
Ve Viyanalara bu uzun seneler boyunca bu kahveyi de iyice geliştirmişler. Şu an bir kahveye gittiğiniz zaman aşağı yukarı 40 çeşit kahve bulabilirsiniz.
En ünlüsü kafe melanj.
Doğru, doğru. Şimdi de önümüzde var galiba bir kafe melange, yani sütlü kahve. Mesela süt sevdiğiniz zaman ein kleiner Schwarzer, yani ufak siyah kahve isteyebilirsiniz. Şey gibi, espresso gibi bir şey olur.
Sütsüz. Evet.
Kleiner Schwarzer. Ya da großer Brauner, büyük sütlü kahve. Ya da daha ilginci mesela gittiğiniz zaman bir fiaker isteyebilirsiniz. Tek yapmayacağınız şey garson bey bir kahve getirin demeyeceksiniz.
Evet.
Öyle bir şey yoktur.
Çünkü garson kendi kendine getiriyor mu?
Yoktur. Kahve yok. Belirli kahve isteyeceksiniz. Değil mi? Ya melanj isteyeceksiniz ya başka bir şey ama böyle kahve getiremez.
Ha, bana bir kahve getir demiyoruz. Bana bir kafe melanj getir diyoruz mesela.
Mesela ya da bir brownie, bir şunu bunu, yani kahve yoktur. Bazı turistler böyle kahve ister.
Garson sinirlenir.
Yoktur. Garsonlar ne istiyorsunuz der.
Yaklaşık işte 340 yıllık bir geçmişi var kahve kültürünün Avusturya'da ve bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde Avusturya kahveleri.
Doğru. Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla biz memnuniyetle saatlerce konuşabiliriz. Anlatacak çok şey var fakat görmek başka bir şey.
Kahvenin kokusu
Bence kokusu, görmek ve o pastalı yemek bambaşka bir şey. Siz gelin Viyana'da beraber o kahveleri gezelim. Ben size en güzel yerleri göstereyim ve beraber o 40 çeşit kahve bir deneyelim. Biliyorsunuz bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır.
vardır.
Bizde de 40 çeşit kahve vardır.
40 çeşit kahveyi sizinle bir günde içer miyiz?
Viyana'ya beklerim sizi. İçeriz.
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 Tamam.
Yanında güzel pasta yeriz.